Günaydın Mersin'den. Hayatın.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayat
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hep beraber. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bunu onu tamamlıyorsunuz. <laughs> Evet, birazdan Mersin'de bars eğitimine giriyoruz. Yarın da facelift var. Ondan sonraki gün dört günlük foundation eğitimimiz var. Mersin'deyim. Eğer hafifse çıkın çıkın gelin. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve yargı orucu. Bugün tamamladık. yedi günlük yaptık. Ama sizin hayatınız boyunca yargısız alanı kendinize almanız için, alanınıza almanız için neler mümkün? Access yargısız alandan işler. En sevdiğim özelliklerinden biri Access'in. İzin verişinizin farkındalığınızı aşması için neler mümkün? Yargısız olmak, izin verişte olmak. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi hep birlikte izin verişte olup bunun ötesini yaratmamız için neler mümkün?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet.